Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Hakan?
Nasıl? İyi misiniz? Siz nasılsınız?
Özledik seni. Seni ziyarete geldik.
Ha. Ziyaretiniz geldi.
Evet. Sen de özledin mi bizi?
Hoş geldiniz.
Kıyafetleri, şapka hep kafanda.
Ha, evet.
Hiç
Size
Bir, bir de, bir de selam ver şöyle.
çıkarmadım yoksa?
Selamlaşalım değil mi?
Ha, sen sen.
Evet, çok güzel.
Ha.
Müsait misin? Gelelim mi?
Müsaitiz. Ha, gel, gelin. Müsaitiz.
Sen hangi çikolatayı seviyorsun?
Ha?
Çikolatayı?
Hangi çağırdı?
Hangi çikolata?
En sevdiğini almışsın abi.
En sevdiğinden almışım.
Ha? He, hepsini seviyorum.
<laughs>
Bu arada eti falan.
Onları seviyorsun.
Hepsini seviyorum.
Al bakalım o zaman.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Senin çikolata sevdiğini duydum.
Sağ ol. Hı hı.
Dedim giderken bir hediye götürelim.
Allah razı olsun abi.
Sayın Müdürümüzün de selamı var yine.
Bir de, bir de sen de selam söyle.
Ee, ilaçlarını içiyor musun?
İlaçla içeyim abi.
Aa, bak benim de benim de alerjim var.
Sabah ise.
Ben de her gün içiyorum ilaç.
Sen senin aracın var mı?
Ha, ha, her gün her gün ilaçları içmek zorundasın.
Aslında alıyor ama bazı şeylere canı sıkıldığı zaman hani o an için alma o ruh haline göre içmek istemiyor.
Ha. Çikolatayı böyle şey olanları mı yoksa normal çikolataları mı?
Ama mutlu olduğu zaman kendi kendine anne ilaçlarımı getir içeyim diyor.
Bunları mı seviyorsun?
Ama bazen beni zorlaştırıyor.
Çok yiyor mu? Ama çok yersen
Peki ne yapıyorsunuz ilaç almadığı, almadığı zaman?
Çok yiyorum.
böyle gider.
Zararlı değil mi?
Yani bilmiyorum yani oyuncak istiyor veya çikolata istiyor.
Şey, ben polis, polis, polis arabası istiyorum
Yani
Polisler gelirse içeri mi diyor?
yani.
Nasıl, ne diyor?
evet içerim diyor. Evet polislerle konuşacağım diyor.
Ne diyor?
Polisleri ara onlarla konuşacağım diyor.
Hı?
Jandarmalar ara onlarla konuşacağım diyor.
Hı, belki sen ağzına bir şey yemem.
Veya çikolata gidiyorum alıyorum. Süt diyor alıyorum. Bisküvi diyor.
Ama anne, anne su, bardakta su içiyor,
Veya oyuncak al diyor. O tür
Hı hı.
onun su, suyunu içmiyorum.
aldığın zaman içiyor.
Bugün de polisler geldi. Yine ilaç almadı.
Evet evet. Polis evet ilaç almadı onlarla içeceğim dedi.
Yani hijyene dikkat ediyorsun.
Kendi iç- içmek istemedi zaten.
Onun, onun bir şey olmazsa bile içmem yani.
İçmem değil mi?
Onların yanında içeceğim görsünler dedi.
Evet, öyle olması lazım. Bak sen önceden beri kendini koruyormuşsun.
Peki neler söyleyeceksiniz? Polisler de bir telefonla geldiler evinize.
Ya teşekkür ederim. En azından birazcık sakinleşti. Daha duruldu.
Sen bana istediğin zaman alo dersin.
Şu aralar mutlu. Sizin geldiğinizden beri mutlu.
Telefonu.
Polisler geldi bugün.
Şey, çok çok mutluyum. Polisler geldi. Allah razı olsun, bizi ziyaret ettiler.
Evet.
Çok mutluyum. Hem bu polis formasını verdiler, hediye ettiler. Allah razı olsun. Amirlere de Allah razı olsun. Müdürlere de Allah razı olsun.
Bugün niye geldi polis?
Engelli günü, günü için geldiler.
Peki sana polis ilaç verdi. Niye polis ilaç verdi sana?
Çünkü, çünkü polise seviyorum ya. Onlar versin dedim. Hem de an, annem, annem, annem de içeyim. Annemi.
Polisler gelmeden ilaç kullanmıyor musun?
Ha, evet, kullanmıyorum işte. <laughs>
Niye? Bundan sonra polis sana hepsi yardımcı olacak.
Allah razı olsun polise yardımcı olacaksa. Çok teşekkür ediyoruz polise.
Peki geçmiş olsun.
Sağ.
Annene hatırlatacağım.
Hı hı.
Anne benim ilaçlarımı ver diyeceğim.
E, istersen bugün de ilaçlarını biz verelim.
Ha, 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 evet.
Olur mu? Biz versek olur mu?
Ha?
İlaçları.
Olur.
Tamam o zaman. Ama e, iyileşebilmek için ilaçları düzenli içmek
Ha?
İla, ilaç
lazım. Bebeklikten itibaren e, ilaç içmeye başlayanlar var.
Böyle ilaç İsmail abi var mı?
Onlar...
Evet, alabilirsin. Şey
O da Adana'da Yusuf var. Sağ ol.
Biraz yanaştır. Ha.
Aferin Hakan.
Evet.
Aferin Hakan.
Islak mendil alıyorum.
Hı, köpek abi. Anlamadım. Sen abi Demirspor gördün mü? Bak o da Demirspor var.
Evet.
Hakan, sizden var mı isteğin?
Hı. Sen tanınan konuşabilir mi? Görevler çok mu?
Görev şimdi çok.
E, eller ne yapıyorlar mi?
Görevler
Hep korona var ya.
her yerde. Annene sıkıştırma ne zaman ne zaman diye.
Sefer. Sefer.
Ben götüreceğim zaman
Ha.
Hasrete.
ararım seni.
Ararsınız değil mi?
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sana kendine abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Numaramız var
Sağ ol.
İlaçlarını iç ama, tamam mı?
zaten.